Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Mikro Orijinal Yayınları'nın on birinci sınıf matematik mikro öğreten fasiküllerine bakacağız. Arkadaşlar içerisinde toplamda üç adet fasikül bulunuyor. Birinci fasikül trigonometri ve analitik geometri. İkinci fasikül fonksiyonlarda uygulamalar, parabol, ikinci dereceden eşitsizlikler. Üçüncü fasikül çember, daire, silindir, koni, küre, olasılık konularını içeriyor. İçerisindeki sorularda yüzde elli kolay, yüzde kırk orta, yüzde on da Ö S Y M tarzında hazırlanmış arkadaşlar. Fasiküllerde toplamda iki bin altı yüz elli dokuz tane soru bulunuyor. Hemen şöyle birinci fasiküle bir bakalım. Arkadaşlar her bölüm hücreleme sistemiyle alt bölümlere ayrılmış. İlk olarak bu şekilde yazardan notlar ve bu konuyla alakalı sınavlarda ne kadar soru çıktığı verilmiş. Küçük hatırlatıcı bilgi notları, çözümlü örnek sorular ve hemen devamında da sizin çözmeniz için sorular verilmiş. Daha sonra da sizin çözmeniz için bu şekilde testler var. Arkadaşlar bölüm sonlarında da bu şekilde Ö S Y M tarzı testler var. Bunlar üniversite giriş sınavında karşılaşabileceğiniz soru tarzlarından oluşuyor. Ö S Y M'de çıkmış sorular da verilmiş. Tüm sorular M E B müfredatına göre hazırlanmış ve tamamı video çözümlü arkadaşlar. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.